Evet evet. <laughs> Sağ ol. Ellerin dert görmesin, sağ ol. Ay. Ay. Dilim tamam kurumuş da. Şey yaptım herhalde. Şey. Şey diyecektim. Sen ve baban. Siz yıllardır birbirinize böyle sıkı sıkı kenetlenmişsiniz. Yani böyle minnacık güzel bir aile oluşturmuşsunuz. Oradan da güç alıyorsunuz. Çok da saygı duyuyorum buna. Ya herkesin yapabildiği bir şey değil, her baba kızın. Ee, biliyorsun biz de babanla ortak olduk. Ee, sonra bu restoran işinde e, aynı ortamdayız ve beraber zaman geçirdik. Ve ben babanı daha yakından tanıma fırsatı buldum. Ve fark ettim ki çok özel bir insan. Yani eşi benzeri yok.
Hı, öyledir, evet. Özel bir insandır. Gerçekten mükemmeldir. Bunu biliyoruz zaten.
Evet. Evet Ayşem, bak ne güzel, aynı fikirdeyiz. Yani aynı düşünüyoruz, hissediyoruz. Yani ay ne güzel, <laughs> ne güzel değil mi? E, ve bir de şu var Ayşem. Ben babana gönül verdim Ayşem. Ve eğer sen izin verirsen ben de babanın gönlüne talibim.
Bir yaşıma daha girdim. Benden ciddi ciddi babamı istemeye gelmiş gibi. Bir çiçeğiyle çikolatası eksik.
Hayat insanları bir şekilde karşılaştırıyor. Biz de sizin sayenizde tanıştık, karşılaştık, anlaşıyoruz. Ve şimdi öyle bir noktaya geldik ki birbirimizi daha yakından tanımak istiyoruz. Daha çok vakit geçirmek istiyoruz. Yani ben istiyorum, babanın da tavırlarından istediğini zannediyorum. Yani Nail Bey'in, Nail Bey'in de istediğini düşünüyorum. Ama şunu anladım ki bu işin bir olmazsa olmazı var. O da senin rızan. İşte bunun için geldim. Soruyorum. Ayşe, bize rızan var mı? Ha?